Samsun'da torununu okula götüren anneanne kaldırımda otomobilin çarpması sonucu hayatını kaybetti. 7 yaşındaki torunu ise yaralandı. Samsun'un Atakum ilçesi Toplu Konut Bulvarı üzerinde sabah saatlerinde edinilen bilgiye göre virajı alamayarak yoldan çıkan otomobil sürücüsü kaldırım kenarında korkulukları parçalayarak torununu okula götüren ve kaldırımda yürüyen anneanne Hayriye Soylu ile 7 yaşındaki torunu Ecrin Hira Elzeren'e çarptı. Ağaca çarpıp aşağı düşmekten son anda kurtulan otomobil tekrar kaldırıma savrularak hurdaya döndü. Otomobil sürücüsü hurdaya dönen aracı bırakıp kaçarken torununu okula götüren 4 çocuk annesi Hayriye Soylu olay yerinde hayatını kaybetti. Kazada yaralanan 7 yaşındaki Ecrin Hira Elzeren ise hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Polis kaçan araç sürücüsünü yakalamak için çalışma başlattı.